Nasılsın Vali Bey?
Söz verdik, geç olsa da geldik.
İyi yaptınız ya, iyi yaptınız.
İyi misin?
Vallahi seni çok özledim.
Vay valim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim valim.
Gel Vali Bey.
İyi misin?
Valimiz.
Şimdi siz burayı siz mi yönetiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ne güzel ya.
Vali Bey.
Buyurun. Buyurun, buyurun kesin.
Afiyet olsun.
İşler nasıl gidiyor?
Hı? İşler iyi. İşler iyi çok. Kahve ne kahvesi yapıyorsun?
Sade, orta, şeker.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Bir dahaki yaz gideceğim mi Vali Bey?
Nasıl?
Bir dahaki yaz gideceğim mi?
Nereye?
Başka bir yere. Hayır. Arka.
Ben müşteri çalışacağım.
Aa, iyisiniz.
İyi olur değil mi?
İyi oldu, iyi oldu. Bir tatil gidin. Öyle takmaya
Vali Bey.
Oo.
Size tatlı ikram edelim.
Size ikram edelim tatlı.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Çok, çok güzel kahve. Çok sağ ol. Rabia'ya selam söyle.